Üçüncü videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. <clears throat> Bu XP barı dolduğunda holy shit.
<laughs>
<laughs> Silah düşürmesi verecek büyük ihtimalle.
Aynen. Aynen.
Ona kadar video devam. Hadi bakalım.
Bu Hydra Event'inden arkadaşlar çok değerli itemler de düşebiliyor. Dandik itemler de düşebiliyor.
Shit.
Bize 100 liralık bir CZ skin'i düştü. Akına düştü.
CZ75 otomatik kadehti.
Aynen. Aynen. Öyle bir şeydi. 100 liralık bir skin düştü. Dragon Lore düşürenler var. Bayağı pahalı skinler düşürenler var. Mesela bize arda arda iki tane Scar skin'i düştü. 0.03 cent.
İçeride.
Bayağı item düşüyor yani. Ama çok bilinmeyen bir şey de var arkadaşlar. Sıkça sorulan sorular kısmına yazmışlar bunu.
Abi.
Şey diyor, Event'ta toplamda en fazla karşıya bak. İçeride ama. <laughs> Event'ta en fazla 16 mıydı kanka? 16 item, 9 tane de kasa düşüyor yanılmıyorsam.
Aynen aynen.
Eğer yamuluyorsam beni düzelt. Ben de camları kırayım. Kardeş nereden sıkıyor?
Sarp Yılmaz. Sana buradan atacağım o HS'yi.
Adam bana skatla base'den sıkıyor kanka biri. Yalnız kanka dikkat ettin mi? Bu aralar rekabetçi maçlarda şeylerde böyle bu tür maçlarda hep yakındakilerden geliyor karşı. Türk falan yok.
İşte sana o HS'yi attım kardeşim. Sana o HS'yi attım.
Ya, bu kadar sevindin kesin yenildik. Kardeşim bekleyecek mi base'de?
Yes.
Ben onu attım ama o hepsini. Kanka 3'te var bir tane. Kanka bana yardım et. Dışarıda çalışıyorum ikisiyle de.
Oy, ben de çatıştım.
Hı, gördüm.
Bombam falan vardı benim, istersen al.
Ananı avradını ya. Buydu adam.
Şşt. No küfür. Ya sen var ya cansın can.
Teknine vardı bunlardan birinde ya.
Yerim seni.
Yok muydu Teknine? Ben mi yanlış hatırladım? Oha resmen yavşadı. Kardeşim uyumazsan sevinirim ha. Biri base'den geliyor. Kanka bir sinsilik yapıyorum da şu an. Öleceğim, öleceğim.
Of, ikisi de bizim base tarafından gelmiş. Adama 99 vurmuşum ya.
Ya, değil mi? İçeride ama. Alma. Kom yapalım. Yok çek çek ya, lanet gitsin çek. Vazgeçtim çek. Nasıl? Döndü direkt attı adam evde. Kurdu bombayı kurdu. Adama bildiğin ben buradayım kanka SA dedi. Alt kata indi büyük ihtimalle. Daha gidip düşürme kanka. Kitin de burada. Anasını satayım. Şey da save'liyoruz ya. Git garaja saklan. Ha gördün adam. Dışarıda. Hop, hop, hop. Kardeşim öldüremez daha ha. Adam ağzını kırıyor orada.
<coughs> Ben sudan giriyorum kanka.
Adam beni izledi tamam mı?
Sudan giriyorum.
Adama sıktım. Adam döndü tek attı bana.
Ayıptır ya. Serhat adam orada.
54. Üst kata çıktı bombayla. Çok kötü oynadım ya. Bombayı kuruyor. At bombayı, at bombayı, 54 tane var. At.
Aşağı indi.
Katın var ha. Sol. Oo. Ona da mı bir tek geliyor yoksa? Yoksa ona da mı bir tek geliyor? Bence adam ağzını kıracak seni. Böyle pat diye. Yine mi seviyorsun ya? Ya yine mi seviyorsun ya? <laughs> Sağa sola bakıyor zavallı. Bana mı attın lan? Evet.
<laughs> Ne demek canım? Rush. Ben eve giriyorum canım.
Nasılsın ha?
Eyvah, giremedim eve.
Nereden sıktı lan? Adamı görmeden yiğit. Abi what the fuck? Dışarıda kanka adamlar. Aha gördüm.
Gördüm.
Garaja girdi. Abi what the fuck? Helal. Saklan kanka.
Ay. Sarp Yılmaz, seni hiç sevmiyorum.
Sak. <laughs> İçeride mi?
Lanet lanet. Masa üstüne attı beni.
Evet. Biri çok yakın kanka. Girdiler eve. Gel yardıma.
Arkandan geldi.
Helal. Öbürü de geliyor. Öbürü de evin etrafında dolaşıyor kanka. Duyuyorum sesini. Sen, ben yukarıdaki...
O benim canım.
Sakin ol. Nerede silah silah silah. Lan oğlum.
Suck my dick.
O silahı alsaydım var ya.
Ben eve go.
İş ya. Lanet olsun ya.
Saklan saklan. Nerede nerede?
Ana. Dışarıda dışarıda. Girdi. Helalsin ya. Ben o adamı nasıl vurdum lan ölürken hemen? Ben daha vurduğumu yeni görüyorum.
<laughs> Al.
Thank you baby. Resmin yavşıdı.
<laughs> Oha, resmen.
Ben de alıyorum içeri abi.
Oha. Kardeşim.
<laughs> Efendim.
Aktın galiba.
Calla.
Hayattaki oyuncular içeride. Al teknoloji baba.
Ben abi molotofumu alıyorum. İki tane sis alıyorum.
Teröriste hakkım ver elime. Bende de flash var. Ben de atıyorum. Allah. Gördüm bir önümde. Helal. Kendi adamı vurmuşum ha.
Evet B42.
Güzel güzel.
Calla. Biz de keşke kebapçıyla Davut yapsaydık.
Kanka biraz saklan. Nerede o?
Alta inen yerde.
Kur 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 bombayı kur. Allah senin var ya. Heyecandan attı yere. <laughs>
Yok heyecandan değil, bilerek yap.
Belki kurulur kendi.
Alt kattalar.
Aa, düştüm kanka. Bana sıkıyordu lan. Kendi reisine sıkatı var. <sighs> Sanki kurşun bana gerçekten girmiş gibi hissettim. Kanka sıkıyorsan. Kanka adam avantajlı. 2x zoom'u var. Kanka in oraya, eğile eğile git.
<laughs>
<laughs>
Beni kamerada bir görmen lazım.
Koş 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 koş. Kanka yukarı çık. Yukarı nerede? <laughs> Ha adama göster kendini, adama göster.
Yok geldi.
Saklan kanka, kapatma kapıyı. Allah senin var ya, adam duyacak şimdi seni. Geldi adam. Aldı silah, aldı bak. Saklan kanka, saklan. Koş koş koş, geç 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 onu, geç onu. Abi. Oh helal. Çok güzel. Salak direkt çözmeye başlasaydı o molotofu atar atma zaten geçemedin sen molotofu. Senin canın niye azdı kanka?
Hiç bilmiyorum.
Oraya girmeden önce de azdı senin canın.
Hayır, Scar almak nedir? Şerefsiz.
Scar mı? Ne Scar'ı lan? Skat olmasın ama.
Scar, Scar.
Kanka evdeler. Evdeler, duyuyorum seslerini.
Evet.
Kaçıncı katta o? Kaçıncı katta o?
Ana güvertede. Şey.
Helal, ben sıkıyorum kanka sana.
Ya.
Öbürü nerede acaba?
Üst kata çıktı. Üst katta kendi base'lerine bakan tarafta.
Sıkıyorum. Helal. Vurdum. Ben vardım. Ya ne yapayım? Kardeş kafama geldi bak. Allah'tan.
Öyle durdum, saydırıyorum valla. Lan!
Kardeşim silahını teşekkür ederim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koca yürekli Akın.
Tamam. Koca yürekli Akın.
Arkadaşın olmadan kendisi silah kullanamıyor. At at bize at at. Ben de güzel attım.
Alt kattalar.
Evet.
Operasyon yıldızı kazanıldı. 9 yıldız. Güzel. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Yine serinin devamı gelecek.
Evet arkadaşlar, takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi unutmayınız.